Hakikaten Oğuz Hocam'ın dediği gibi sıra dışı bir toplantıya tanıklık ediyoruz. Nedir? Dinle bilim insanları birlikte konuşuyorlar, tartışabiliyorlar. Benim evrimci bir profesör arkadaşım var Florida Devlet Üniversitesi'nde. Onunla olan Dünya Dinleri ve Çevre diye bir ansiklopedi hazırladı. Bu ansiklopedi yayınlandı. Bu editörlüğünü yaparken bana dedi ki, Said Nursi'nin tabiat ve çevre anlayışını bu ansiklopedi için yazar mısın? Dedim, neden bu konu, neden ben? Dedi ki, 10 Mayıs 1998 senesinde Harvard Üniversitesi'nde İslam'ın çevre anlayışını anlatırken Said Nursi'nin tabiat anlayışıyla ilgili bir alıntı yaptınız. Ben defterimi çıkarttım, o alıntıyı yazdım. Ben böyle bir şey duymadım. Demin değerli meslektaşımın, yani tabiattan, sanattan saniye giden, ondan sonra o Cenab-ı Hakk'ın esmasından hareketle tabiatı anlamlandıran çok nefis bir ifadesi var. Ben not aldım. Bu ansiklopedinin editörlüğü bana verilince de defterimden sizi buldum. Onun yazmanızı istiyorum ve yazdık, yayınlandı. Bu sefer tabii bunun arkadaşlığımız devam edince vicdanın ziyası ulumu diniyedir meselesini ona anlattım. Geçen yıl Florida Üniversitesi ilk defa Amerika Bilim ve Din diye bir dernek var Florida Üniversitesi'nde. Ya biz yıllardır kavga ettik. Auguste Comte'dan bu yana Sayın Rektörümün dediği gibi bundan ne bize ne insanlığa bir sonuç çıkmıyor. Biz yine özgürlüğümüzü koruyalım. En azından ortak toplantılar yaparak birbirimizi dinleyelim. Yani birbirimizle nedir bir yararlanalım diye bu toplantı yapıldı. Ve bu toplantıda da bana İslam geleneğindeki bilim din anlayışı veya çatışması var mı? Anlatma görevi verildi. Orada da tabii büyük bir stresle gittim. Yani 200 tane bilim adamı, içinde Yahudi var, Hristiyan var, ayrıca evrimciler var, ateistler var. Her kesimden bilim adamı var. Ben onlara dedim ki, bizim tarihimize baktığımızda bereket versin, tarihimiz hep Haçlı Savaşlarından ibaret değil. 800 yılında Bağdat medreselerinde, yani üniversitelerin sütunlarının dibinde, Müslüman alimlerin etrafında Yahudi ve Hristiyan öğrencilerini de görüyoruz ve isimlerini saydım. Yine 1290 senelerinde, yani 13. yüzyılda Endülüs'te Kurtuba medreselerinde Hristiyan ve Yahudi öğrencilerini görüyoruz. Dedim salonda olan Yahudi bilim adamları yanılıyorsam beni düzeltebilir. Yahudilerin en büyük bilim adamı İbn Meymun İslam alimlerinde okumuş, bütün kitaplarını Arapça yazmış ve İslam düşüncesinden çok etkilendiğini kendisi ifade ediyor. Orada kalktı birkaç Yahudi, doğru dedi, biz katılıyoruz. Öyleyse dedim, 21. yüzyılda farklı düşüncede olan, farklı felsefede olan insanların birbirimizi dinlemesi lazım. İnsanlığın geleceği biraz da bu diyaloğa, bu karşılıklı etkileşime bağlı. Hakikaten ben hocamın yaklaşımından çok etkilendim bir felsefeci olarak ve Nevzat hocamın yaptığı gibi ben de Karl Popper'ı not almışım hocam. Demek ki aynı şeyler görünüyor. Fakat burada yani İslam'ın şarkından Bağdat medreselerinden İslam'ın batısındaki Endülüs medreselerine, üniversitelerine giderken Üsküdar Üniversitesi'nin rolünü unutmamamız lazım. Üsküdar Üniversitesi sadece iş ve işçi bulma kurumuna müracaat edip hemen iş bulacak eleman yetiştirmiyor. Geçen dönem Aristoteles'i 2400. doğum yılında burada tartıştık. Neden? Bir filozof olduğu için dünya bilim tarihine yaptığı etkiden dolayı. Dün öğrencilerimle Mevlana'yı tartıştık. Bugün Said Nursi'yi tartışıyoruz, yarın İbn Arabi'yi tartışıyoruz. Yani Üsküdar Üniversitesi hem insanlığın hem İslam kültürünün birikimi olan bütün değerleri anlamaya çalışıyor. Merhum Üstad Said Nursi'nin 57. ölüm yıl dönümünde anarken anlamaya çalışıyoruz. Bu çerçevede Adem Bey güzel bir giriş yaptı. Yani İslam imiş devlete pabendi terakki, iş bu evvel yok idi, iş bu yeni çıktı dediği gibi Ziya Paşa'nın, yani bizdeki bu tartışma din bilim tartışması klasik geleneğimizde yok. Vahyin ve aklın yeri var ama din bilim çatışması yok. Ama zaman sınırından belki tam söyleyemedi Adem Hocam, Adem Tatlı Hocam. Hak dinde de hak din su-i tefehüm edilirse üstadın dediği gibi ilimde din çatışır diye düşünüyorum. Sorun da orada çıkıyor. Her şey toz pembe olsaydı bu tartışma olmazdı. Ve şeye baktığımızda Adem Bey'in tarihi girişinden sonra ben sadece kendi alanımla ilgili 29 Mart, yine biz Mart ayındayız, 1893'te Sorbonne Üniversitesi'nde Ernest Renan diye müsteşrik, yani oryantalist bir konferans veriyor. İslam ve bilimle ilgili. İşin özü şu, dünyadaki bütün İslam ülkeleri geri kalmıştır ve Müslümanların akılları demir çemberlerle kuşatıldığı için bilim ve felsefeye kapanmıştır. Yani Napolyon'un ordularıyla yapamadığını bu sefer oryantalist bilim adamları ve filozoflar yapmaya çalışıyorlar. Bu konferans yani o zamanki iletişim şartlarına rağmen müthiş bir infilak yapıyor İslam dünyasında. Celaleddin Efgani, Muhammed Abduh, Reşit Rıza, Namık Kemal, Ali Suavi, Şahbenderzade, Filibeli, Ahmet Hilmi Efendi ve Bediüzzaman Said Nursi, Said Halim Paşa. Hepsi buna karşı cevap veriyorlar. Fakat bir şey gözden kaçırılıyor. Bu cevap verenlerin çoğu ya devlette görevli, yani ya İstanbul'un elit kesiminde ya sarayıyla çalışan insanlar, ya paşa ya müderris. Anadolu'yu temsil eden tek kişi Bediüzzaman Said Nursi, benim tespitlerime göre. Yani Van'dan gelip bu tartışmaya 1907 yılında katılıyor ve burada özgün şeyler söylüyor. Bu özgün şeylerden bir tanesi de bu geri kalmanın sebeplerinin bir tanesi medreselerimizdeki müfredat sistemi. Medreselerin yani hem Bağdat'taki hem Endülüs'teki ruhunu kaybetmiş olması, eleştirel ruhu kaybetmiş olması, kendini tekrarlıyor olması bundan sorumlu tutuyor. Böyle hem kendine öz eleştiri yapıp hem de Batı etkisini tartışması bizim açımızdan çok önemli. Yani Müslüman tartışmacıları saydım. Diğer tarafta Baha Tevfik var, Ahmet Nebil var, Doktor Beşir Fuat var, Süleyman Sırrı var, Abdullah Cevdet var, Tevfik Fikret var. Ve bunların ulaştığı sonuç dine ihtiyaç olmadığı düşüncesi. Artık dine ihtiyaç yok. Rektörümüz Nevzat Hoca çok güzel söyledi. Auguste Comte'un pozitivist felsefesinden etkilenerek gelecekte de dine ihtiyaç olmayacak diyorlar. Ama pozitivizm ve tabiat bilimlerini putlaştıran ve adeta yeni bir din ortaya koyan, alternatif bir din ortaya koyan bu anlayışı felsefi eleştirisini en detaylı yapan Karl Popper. Diyor ki siz yeni bir din icat ediyorsunuz ve peygamberiniz de Francis Bacon ve Auguste Comte gibi adamlar ve bunu bilim adına reddediyor. Bu bilim değil, bu bir ideoloji.
Burada Said Nursi'nin şeyine geldiğimizde, konusuna geldiğimizde bir kendi hayatını iki döneme ayırıyor. Üç döneme de ayrılıyor bazen. Eski Said, yeni Said. Eski Said Osmanlı döneminden Cumhuriyet'e kadar olan dönemdeki Said Nursi'dir. İslam toplumunda yaşıyor. Osmanlı hayatta, halife hayatta, İstanbul payitaht, tartışmaların dünyanın merkezi İstanbul. İkinci döneminde ise payitaht artık yok, tartışmaların merkezi Ankara ve demin bahsettiğim Ziya Gökalp'tan tutunuz, Abdullah Cevdetler'in savunduğu ideoloji hakim olmuş, Osmanlı tasfiye edilmiş. Medreseler kapatılmış, vakıflar kapatılmış, alfabe kaldı değiştirilmiş, bütün değişimler yapılmış. Ve Dil, Tarih, Coğrafya Fakültesi'nin duvarındaki o motto yeni sistemin rehberi olmuş. Hayatta en hakiki mürşit ilimdir. Yani bunun anlamı artık bizim dinle, diyanetle geç hepsini bir tarafa attık. Bu o dönemki devlet kadrolarının ifadesiydi. Ama Said Nursi eski Said döneminde, yani Molla Said olarak bir taraftan medreseyi eleştiriyor, bir tarafta da 21 yaşında bir üniversite projesiyle Abdülhamid'e geliyor. Ve bu yaşta, bu cesaret ve bir de taşradan gelen bir insan olarak aklından şüphe ediyorlar ve Toptaşı tımarhanesine gönderiyorlar. Yani ya kim bu adam yani? Şimdi hakikaten şimdi birisi gelip de böyle bütün şeyleri atlayıp da ben işte Sayın Cumhurbaşkanımıza çok önemli bir mesajım var derse onun korumaları var, mahiyeti var, özel kalemi var, hepsini geçse yani bir sıkıntı var. Yani o zaman bir de Abdülhamit var karşıda. Ama buna rağmen bir üniversite projesiyle bunu dile getiriyor ve bu üniversitenin müfredatını yapıyor. Burada öğretilecek dersleri söylüyor. Sadece şunu söyleyeyim, bunu başka bir ayrı bir çalışmada Birinci Dünya Savaşı'nın 100. yıl dönümünde Tiflis'te bir toplantı yaptı. Ben orada bunu İngilizce olarak yine dünyanın birçok yerinde gelen bilim adamlarına söyledim. Sadece bu üniversite projesi gerçekleşebilseydi bugün başta Doğu Anadolu, fakat genelde baktığımızda Orta Doğu'daki sorunlar belki de yaşanmayacak. Bütün bunları hiçbir güvenlik politikası olmadan, hiçbir silahsızlanma olmadan, hiçbir füze almadan sadece bir eğitim modeliyle çözülebileceğini ve bölgede farklılıkları zenginlik olarak kabul eden, farklı ırkların birbirini düşman olarak görmediği ve kendi dillerini de öğrenebildikleri, kendi kültürlerinin dışlanmadığı bir eğitim modelini sunuyor. Bence bir aydının bundan Daha iyisini yapacak bir görevi yok. Ama bence asıl Said Nursi'nin önemi ve bugün burada onu anmamızın nedeni Molla Said olarak geliştirdiği, yani bu din bilim ayrımıyla dinle bilim çatışmaz modelini Cumhuriyet döneminde sivil itaatsizlik ve müsbet hareket anlayışıyla toplumu harekete geçirerek bugüne getirmesidir. Yani o zamanki demin bahsettiğim Cemalettin Efgani, Muhammed Abduh, Reşit Rıza, Şahbenderzade, Ahmet Naim Efendi, hepsini Allah rahmet eylesin. Ama onların eserlerini sistemli olarak okuyup bir program kendine yapan bir takipçileri yok. Ama Said Nursi bir Nil Nehri gibi, bir Amuderya gibi, bir Volga Nehri gibi arkasında böyle büyük bir nehir oluşturarak ebediyete gitti. Burada ikinci dönemdeki yani din bilim çatışmasının olmayacağını değerli meslektaşım Adem Bey'in güzel ifade ettiği gibi en güzel şekilde Kastamonu'da 1936 yılında sürgündeyken iki tane ortaokul talebesinin bize Allah'tan bahset, öğretmenlerimiz, muallimlerimiz Allah'tan bahsetmiyor derken yepyeni bir din dili kullanıyor. Ne ayetlerden bahsediyor, ne hadislerden, ne geçmişlerdeki rüyalardan, ne şeylerden. Diyor ki aslında siz okuduğunuz fen kitaplarına farklı bir bakışla bakabilseniz her şeyin size Allah'ı tanıttığını ve anlattığını keşfedeceksiniz. Nasıl? Ve onu orada gösteriyor. Tek tek örnekler veriyor. Ve daha sonra bunu daha geliştirerek haşir meselesinde, tevhid meselesinde, melekler meselesinde bunu izah ediyor. Ve buradaki en önemli şeyi, katkılarından bir tanesi şu. Kendisi İmam-ı Gazali'ye üstadım derken akıl ve bilim ve din konusunda İbn Rüşd ve Fahrettin Razi çizgisini ne daha yakın olduğunu görüyoruz. Çünkü diyor ki akıl ve nakil taarruz ettiklerinde akıl esas alınır, nakil ise yorumlanır. Ama bu akıl, akıl olması gerek. Bu aklın nasıl bir akıl olması gerektiğini anlamak için Kant'ın saf aklın eleştirisini, pratik aklın eleştirisini okumak lazım. Yoksa sıradan bir akıl değil. Yani Kant gibi aydınlanmanın babası sayılan bir filozof sadece aklın sınırlarını belirlemek için bu kadar bir kitap yazıyorsa, iki tane kitap yazıyorsa, diğerlerini saymıyorum. O zaman Bediüzzaman Hazretlerinin bu sözünü anlamak için biraz durup düşünmek lazım. Ne demek akılla nakil taarruz ederse? Bunun iki örneğini veriyor. Böylece meseleyi müşahhaslaştırayım. Yani bu var, kitaplarımızda var. Yani dinle bilim çatışıyor mu? Çatışıyor. Neden? Çünkü diyorlar ki, alay ediyorlar. Dünya balıkla öküz üzerindeymiş. Ha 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 ha. Ondan sonra resmini gösteriyorlar. Bu bizim klasik kitaplarımızda bahsediliyor.
Birçok kişi, ben İmam Hatip'teyken bile bazı doğuda, ben Mardin'de okudum, ziyaret ettiğimiz, elini öptüğümüz bazı <laughs> bölgedeki müderrisler diyordu ki, bak çocuklar sizin bu şey en büyük sorunuz, sakın bak Fahrettin Razi'de var, şunda var, bunda var. Dünya yuvarlak değildir. Ondan sonra bak Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem demiş, alel hud ve sevr. Ve ondan sonra onu izah ediyor filan. Ondan sonra aya gidilmesi mümkün değildir. İşte Bediüzzaman Hazretleri burada diyor, akıl yani bilimin kesinleşmiş sonuçları esas alınır. Bizden öncekilerin ulaştığı sonuçları da yorumlarız. Neden? Çünkü diyor İbn Sina çok büyük bir dahi olmasına rağmen İbn Zaman'dır. Yani kendi zamanının çocuğudur. Kendi yetiştiği ortamın, bilginin sonuçlarından daha ötesine gidemez. Yani bugün onun astronomi ile ilgili bilgisi bir ortaokul öğrencisi kadar değildi. Ama bu İbn Sina'yı küçültmez. Biz onu anlamasını bilirsek, onun dehasını anlarsak o ayrı bir konu. Burada Said Nursi'nin söylediği yani bir tepkisi var, bu çok önemli. İstanbul'a geldiğinde işte bu İslam imiş her şeye terakki, terakkinin manisi gelişmenin, kalkınmanın manisi İslam'mış. İslam diyor bütün bilimlerin seyyididir diyor. Babasıdır diyor. İlmin seyyididir diyor. Bunun sebebini bilim felsefesi açısından baktığımızda 20. yüzyılın en büyük filozoflarından bir tanesi diyor ki, eğer tabiatta bir düzen yoksa, eğer tabiatta bir süreklilik yoksa, eğer tabiatta bizim bulacağımız bir şey yoksa bu kadar bilim adamları laboratuvarda ne arıyor? Şimdi buradaki mesele şu. Hazreti Peygamber de çocukluğunda Şam'a geldi. Yani Araplar asırlardır Şam'a geliyorlardı. Ama hiç kimse Şam'daki Hristiyan alimlerden matematik, astronomi, kimya öğrenmek kimsenin hatırına gelmiyordu. Mallarını satıyorlardı, eğleniyorlardı, alışveriş yapıp gidiyorlardı. Ama Kur'an ne zaman ki efele yetefekkerun, efele yakilun, efele yetedebberun, fenzuru ya ulul elbab. Ey akıl sahipleri bakınız, anlayınız, araştırınız. Deveye bakmaz mısınız? Arap elbette deveyi görüyor. Keyfe hulikat, nasıl yaratılmış? Yaratılış açısıyla bakınız. O zaman işte bilim mümkün oluyor. Bilimi orada yani beyinleri tohumluyor. Kur'an ayetleri Arapların beynine tohumlar ekiyor. Bir süre sonra Araplar nerede ilk Müslümanlar bir alim buluyorlarsa Yahudi, Hristiyan, Süryani demeyip ondaki bilgileri alıyorlar.
Ve kısa bir sürede yani 60 sene içerisinde İslam bilim geleneği oluşmaya başlıyor. Yani İslam bilim geleneğini inceleyen bilim tarihçilerine baktığımızda başka hiçbir medeniyette bu yok. Bu İbn Rüşd'ün Faslul Makal kitabının başında da var. İbn Rüşd hem başkadı hem de hala Aristoteles'in en büyük yorumcusu. Yani bu kadar asır geçti, Aristoteles onun kadar yorumlayan henüz birisi çıkmadı. Bunu eleştiriyorlar tabii. Her dönemde insanları eleştiren bazı hasta ruhlar olabilir. Olsun. O da zenginliğimiz diyelim. İbn Rüşd diyor ki bu Faslul Makal küçük bir kitap. Yahu diyor Kur'an'da yüzlerce ayet benim düşünmemi, araştırmamı, incelememi, eleştirmemi istiyor. Ben nasıl bunları yok sayabilirim? Ve baktığımızda hakikaten bütün İslam alimlerinin temelinde de bu var. Ve bunun için İbn Rüşd bu kadar büyük bir etkisi var. Bediüzzaman'ın din bilim meselesinde pek başkasının hatırına gelmeyen bir şey daha var. Mesela pozitivizmin etkisiyle Kur'an'daki mucizelerle ilgili birçok Müslüman alim bile şüpheye düşmüş. Ya işte acaba şöyle mi anlasak, böyle mi anlasak? Bediüzzaman onları çok farklı bir şekilde anlıyor. Diyor ki insanlığa sınır çiziyor. Cenab-ı Hak insanlarda sınırsız melekeler ve potansiyeller yaratmış. Ama bunların ortaya çıkabilmesi için insana sınır gösteriyor. Hazreti İsa peygamber olarak her derdi deva edebiliyor ama sen beşer olarak bu ufka ulaşmaya çalış. Ve Asay Musa'nın, Hazreti Musa'nın asasını hem bir kitabına ad olarak veriyor. Bunu bu şekilde algılıyor. Hazreti İbrahim'in ateşte yanmamasını bugün bütün itfaiyecilerimizin kullandığı elbiselerin icat edilmesi ve keşfedilmesiyle ilgili bize ufuk gösterdiği şeklinde yorumluyor ki işte İslamiyet bilimin seyididir, babasıdır, muharreket ederken bunları kastediyor. Yani Kur'an bizim zihinlerimizi müsbet manada tohumluyor. Şeyi bitireyim. Evet. Yani sonuç olarak Said Nursi'nin Kur'an ve tevhid ekseninde temellendirdiği din-bilim ilişkisi birbiriyle uyumlu bir anlayışı temsil ediyor. Dinin, yani İslam bilimle çatışmak şöyle dursun, bilimin ortaya çıkması ve gelişmesi için en büyük muharrik ve teşvik Edici olduğunu savunuyor. Ona göre din bilim çatışması olarak görülen konular dinin özünden değil, dini yorumlayanların kendi zamanlarındaki anlayışlarından kaynaklanmaktadır. İbn Sina örneğinden hareketle onun kadar dahi ve zeki olsa da her bilim insanının kendi zamanının çocuğu olduğunu, yani İbn Zaman olduğunu söylüyor. Böylece bilgi ve bilincimizin içerisinde yaşadığımız zaman ve çevre tarafından şekillendirildiği ve sınırlandırıldığını Thomas Kuhn'dan çok önce söylüyor. Said Nursi'nin görüşleri bir bütün olarak ele alındığında burada aklı ve bilimi körü körüne yüceltmek değil, aklın sınırlarını bilen ancak vahiy ile aydınlatılmış aklın gücünü de teslim eden, yani vahiy ile aydınlanmış bir bilim anlayışıyla karşı karşıyayız. Said Nursi büyük bir özgüven ve ısrarla kainattaki düzen, nizam, hiyerarşi, güzellik ve estetik boyutu vurgulayarak kainatın akıl tarafından anlaşılabilecek ve bilim adamlarınca anlaşılabilecek ve formüle edilebilecek bir yapıda yaratıldığının altını çiziyor. Böylece elde edilen tüm bilimsel sonuçlar tevhid ilkesinin bütüncüllüğü çerçevesinde meydana gelmekte ve bir çatışma söz konusu olmamaktadır. Dahası Said Nursi'ye göre akıl kalp ittifakının ortaya koyduğu bilimsel ürünler ise Kur'an tarafından hikmet olarak adlandırılmaktadır. Bilim ve din konusunda çağımızda etkili olmuş rahmetli İsmail Faruki, Nakip el-Attas şu anda 93 yaşında ve Seyyid Hüseyin Nasır, o da 90 üzerinde. Çağdaş düşünürlerin görüşleri de üstadın görüşlerine çok yakın. İslam'da Batı medeniyetinde olduğu gibi bir din ve bilim çatışması olmadığında hemfikirler. Hepinize hürmetlerimi sunuyorum.